Ege diken üstünde, Manisa sarsılıyor. Elazığ yıkıldı, Bingöl ağlıyor. Çatırdıyor kirişleri, kolonları dağılıyor. Artçı mı, öncü mü, ilk mi, son mu artık bilinmiyor. Van'da başlıyor kırık, Varto'yla sürüyor. Erzincan'dan geçiyor, Tokat'a varıyor. Çorum, Çankırı demiyor, Bolu'yu buluyor. Hatay, Maraş, Antep, Malatya, Diyarbakır onlarca ili yıkıyor. İstanbul değil, Marmara'yı sarsıyor. Bu sinsi kırık bizi acıda birleştiriyor. Depremler ülkesiyiz. Anladık. Depremin öncesini değil, sonrasını konuşmaktan bıktık, bıktık, bıktık. Ah hükmedenler, her defasında bir müteahhidi günah keçisi seçtiniz. Yıkılacak binalara utanmadan iki beyeli tapular verdiniz. Denetim nerede kaldı efendiler? Bilim yerine mukadderat diyenler, sarsmayın geleceğimizi de biraz doğru çalışın. Farkında mısınız? İyiden iyiye bunaldık, dağıldık. Anladık iyice, kusur sizde, boş vermiş halinizde. Tedbir alacağınız yerde, kadere razı gelmemizi tembihlemenizde. Bıktık bundan, bıktık, usandık. Önce ev, sonra yuva olur. Bu çürük betonlar her gün başkasına mezar olur.